Selamünaleyküm efendim. Akit T V ekranlarına hoş geldiniz. Akit Güncel'le karşınızdayız. Dün akşamki olayları değerlendireceğiz. Yanımızda Akit Medya Grubu İcra Kurulu Başkanı Mustafa Karahasanoğlu var. Bildiğiniz gibi Nice'te bir kamyonet insanların kutlama alanında daldı. O kutlama alanına girdi. seksen dört kişi yaşamını yitirdi ve yüzlerce yaralı var şu an hastanede. Ardından olağanüstü hal uzatıldı. Gerçekten Fransa'da özellikle demokrasinin ve insan haklarının beşiği olarak tanıdığımız Fransa'da aslında demokrasiden ve insan haklarından son derece uzak kalınıldığını gördük. Bu meseleleri konuşalım. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet, Fransa'nın milli bayramı ihtilali her yıl kutluyorlar. Bu çerçevede yine böyle bir organizasyon yapıldı ve bir kamyonet saatte doksan kilometre hızla oradaki kişilerin arasına giriyor ve inanılmaz derecede ölüm kokan bir manzarayla karşı karşıya kalıyoruz. Ardından yaşananlar var ama öncelikle bu meseleyi değerlendirmenizi istiyorum. Öyle ki tam bir yılda yedi terör, terör saldırısıyla karşı karşıya kalıyor Fransa ve toplamda iki yüz yirmi yedi kişi ölüyor.
Evet. Şimdi tabii bir hastalık var ortada.
Hı hı.
<clears throat> Bu hastalığın doğru teşhis edilmesi lazım. Hastalığı doğru teşhis edemediğimiz sürece bu hastalık daha da vahim bir boyuta doğru gidecek. O bakımdan hastalıkta önemli olan önce teşhisin doğru yapılmasıdır.
Hı hı.
Bu olayların arkasına, background'una baktığımız vakit gördüğümüz olay nedir? DAEŞ hangi bataklıktan türedi? Önce buna bir bakmak lazım. Bu bataklığın nasıl kurutulacağına oturup konuşmamız lazım. Bu bataklık devam ettiği sürece bu hadiseler devam edecek. O bakımdan hastalığın teşhisi çok önemli. Şimdi dönüyoruz geriye. Nereden bu iş çıkıyor? Bu iş Afganistan'ın işgali, Irak'ın işgalinden çıkıyor. Siz on bin, on beş bin kilometre ötelerden kalkıp bu ülkelere geliyorsunuz. On binlerce askerinizi burada zulüm yaptırıyorsunuz. İşkenceler yaptırıyorsunuz.
Hı hı.
Hapishaneler kuruyorsunuz. Bu hapishanede yapılan insanlık dışı eylemlerin bugünkü yapılan terör eyleminden çok fazla bir farkı yok. Bunu görmemiz lazım.
Ebu Gureyb, Ebu Gureyb cezaevinde özellikle değil mi?
Tabii bu burada yapılanları görüp orada yapılanların buradan pek farklı değil.
Hı hı.
Bu devlet terörüdür, bu da ferdi terördür.
Hı hı.
Yani İslam terörü bilmem nesi falan diyerekten de meseleyi çaptır, saptırmanın hiçbir anlamı yok. Onun için önce bir defa teşhisi doğru yapacağız. Teşhis, işgalci kuvvetlerin gittikleri ülkelerde amansız ve acımasız yapmış oldukları işkencelere gösterilen bir tepki. Doğrudur, yanlıştır, o ayrı bir konu.
Hı hı.
Onu şimdi burada tartışacak değiliz. Ama ortada bir bataklık var. Bu bataklık olduğu sürece bu sivrisinekler üreyecek. Onun için birinci iş bunları elimize alıp da tek tek e, şeyle e, Öldürmek değil, bataklığı kurutmaya yönelik bir çalışma yapmak.
Şimdi çok güzel özetlediniz ama birileri hala meselenin böyle altyapısını idrak etmeme noktasında diretiyor ve deyim yerindeyse bu saldırılar onların ellerini güçlendiriyor. Özellikle Hollande bugün bir kez daha onları evlerinde vuracağız ifadesini kullandı. Burada münferit olarak bir hadise görüyoruz. DAEŞ de yapmış olabilir ama genele bunu mal etmek, özellikle o Suriye'de yaşayan ya da Irak'ta yaşayan Müslüman insanların öldürülmesine çanak tutmak veya onları öldürmek için bir adım atmak neyin göstergesi? Bu saldırganlığı daha fazla körükleyip beslemez mi esasında?
Aynen öyle. Şimdi yapılan iş, biraz önce söyledim, hastalığın teşhisi. Hastalığı teşhis etmeden kendi yaptıklarını, yani siz gitmişsiniz Cezayir'de o kadar insanı, milyona yakın insanı katletmişsiniz. Suriye'de bugün üç yüz bin, dört yüz bin insan hayatını kaybetti ve bir anlamda buraya karşı müdahil olmuyorsunuz. Irak'ı gidiyorsunuz, kendi başınıza bombalıyorsunuz. Bombaladıktan sonra yirmi saat sonra da Birleşmiş Milletler'den karar çıkarıyorsunuz. Böyle olma, böyle bir tavırla bu devlet terörüdür. Yani sen Libya'yı bombalayacaksın, arkasından Birleşmiş Milletler'e karar aldırtacaksın. Bu anlayışla bu iş yürümez. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın dünya beşten büyüktür e, hadisesi var ya, şimdi oraya gelip dayanıyor iş.
Evet.
Siz kendinizi bugüne kadar Ali Kırkan, Ali Kıran başkesen olmuşsunuz. İstediğinizi yapıyorsunuz. İstediğinizi veto ettiriyorsunuz. Bu iş bir yere kadar gidiyor. Ondan sonra tıkanıyor.
Evet, olan...
Efendim inlerine gireceğiz, şuraya gireceğiz, buraya gireceğiz meseleleri.
Hı hı.
Bu işi körükler. Hakkaniyet ölçülerine doğru döneceğiz de.
Evet.
Yani Türkiye'ye kalkıp efendim terörle mücadele yasasında şu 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 maddeleri koymayın diye talimat vereceksin.
Hı hı.
Kendin üç aydır orada olağanüstü hal ilan edeceksin. Bu samimiyetsizlik, bu yanlış algılamalarla bir yere varmak mümkün değil. Bunları önce bir defa Batı kendine çeki düzen verecek.
O samimiyetsizliğe bir örnek daha vermek gerekir. Özellikle Atatürk Havalimanı'nda benzer hadiselerle biz de karşı karşıya kaldık. Biz de terörü yaşadık.
Evet.
Ondan önce Ankara'da P K K'nın estirdiği terörler.
Tabii.
Birçok ülkenin başkentinde aslında kendisini sembolize eden noktalarda o ülkenin bayrakları asıldı. Biz de hiç öyle bir şey görmedik. Biz tamamıyla buradan dışlanmış durumdayız. Biraz da o mesele var esasında.
Dışlanmış durumdayız. Bir de buna üstünüze üstlük orada sergiler açtırıyorlar. Yani terör örgütlerine Avrupa Parlamentosu'nda ya bu ne periz, bu ne turşu.
Hı hı. Avrupa Parlamentosu'nda evet.
Yani burada olmuyor. Bu işi bir çö- kafa karışıklığını ortadan kaldırmaları lazım.
E, Hollanda P Y D'li kadınları Elize Sarayı'nda ağırladı yine keza aynı şekilde.
Tabii ağırladı. Bundan, bundan vazgeçmeleri lazım. Yani kendileri doğru bir, düzgün bir e, bakış açısıyla olayı yorumlamaları lazım. Yani İslamofobi, İslam terörü vesaire gibi söylemlerle bu işin üstesinden kalkılması. Onun için buna bir çeki düzen vermesi lazım.
Hı hı. Buna bir çeki düzen verilmesi gerekir ama benim aklıma gelen soru tam da burada şu şekilde. Aslında az önce çok güzel özetlediniz. Tarihine bakıldığı zaman zaten Batı denilen şeyin, medeniyet demek istemiyorum aslında, kanla, gözyaşıyla dizayn edilmiş olduğu, bu barbar toplulukların bir araya gelerek inşa etmiş olduğu bir topluluk olduğunu görüyoruz.
Evet.
Aslında Müslüman olup olmayan herkese dram yaşatmışlar, herkese trajedi yaşatmışlar. Birçok insanın evini ve barkını ortadan kaldırmışlar. Tarihte bu kadar mesele söz konusuyken, karşımıza çıkan bu kadar örnek varken, soykırımla anılan bir Batı varken, bugün gelmiş olduğu noktalarda hala kendilerine has o gelenekleri sürdürüyorlar, ders almıyorlar. Peki ders almamalarının sebebi ne?
Kendilerini hala dünyada büyük zannediyorlar. O eski alışkanlıklarını devam ettirmek istiyorlar.
Hı hı.
Ama artık e, dünya beşten büyük. Bunu kabul etseler de etmeseler de bu gerçek ortaya çıkacak. Dolayısıyla bir an önce gerçekleri görmeleri lazım. Şimdi bakıyorsunuz bunlar e, şeyle alakalı, e, terörle alakalı yasa konusunda Türkiye'yi sıkıştırdılar.
Baskılıyorlar. Hı hı.
Baskılıyor. Türkiye terörle mücadele etmek istiyor. Ona bariyerler koymak istiyorlar. Kendileri terörle mücadelenin en üst noktada, demokrasinin en son noktası olan olağanüstü hali ilan edebiliyorlar.
Terörle mücadele edebilmek için devlet işgal ediyorlar Mustafa Bey.
Tabii
Bundan daha önemli ne olabilir aslında? Bildiğiniz gibi az önce arkadaşlarımız da ekranlara taşıdı. Özellikle Fransa'da bazı billboardlarda P K K'lı kadın teröristin elinde tabanca var. Bu neyin reklamı?
tabancalarla beraber gösterebiliyorlar.
Bu neyin? Tabii.
Bunlar meşru oluyor ama beri tarafta yapılanlar Türkiye'nin kanunlar çerçevesinde meclisten geçen bir kanunla yasa düzenlemesine tepki gösteriyorlar.
Hı hı.
Beri taraftan soykırımıyla alakalı hadise. Kendileri Cezayir'de milyona yakın insanı katlettiler. Gerçek bir soykırımı gerçekleştiler. bin dokuz yüz on beş yılında karşılıklı bir çatışmayla bütün tarihi kaynaklar gösteriyor ki Ermenilerin öldüğü miktara yakın da Türk ölmüş.
Hı hı.
Yani bir çatışma neticesinde ölen insanlar, soykırım falan değil.
Evet.
Ama Cezayir hadiselerinde baktığınız vakit bir milyona yakın oradaki Cezayirli Müslüman ölmüşse on bin tane Fransız ölmüş değil.
Evet.
Oradaki soykırım, buradaki soykırım değil. Burada karşılıklı bir çatışma var. Bu çatışmanın. Ve kaldı ki bunu siz meclisteki milletvekilleriyle, tarihçilerle falan değil karar veriyorsunuz. Hadi kararı verdiniz, kabul edilemez bir karar da verdiğiniz kararı bir de ne diyorsunuz? Bu kararı kabul etmeyenler bir yıla mahkum olacak diyorsunuz. İşte bu despotluk, bu zalimlik, Bu insanlık dışı hareketler bu olumsuz olayları doğuruyor. Tamam, bu olayları bizim ölçülerimize göre, İslami ölçülere göre kadınların, çocukların, yaşlıların herhangi bir yerde harp halinde olsanız dahi bunları yapamıyorsunuz.
Hı hı.
Ama olayı şöyle düşünelim. Siz e, İkinci Dünya Savaşı'nda savaşı kazanamayacağınızı anladığınız vakit Hiroşima'ya bomba atıyorsunuz.
Hı hı.
Burada çocuklar, kadınlar, yaşlılar, herkes ölüyor. İnsan diye bir şey kalmıyor. Bitki elli senedir, altmış senedir bitki yetişmiyor. Bu asıl terörizm budur.
Evet.
Yani İslami terör diyeceğine Amerikan terörü desinler buna. Böyle bir şey olabilir mi? Siz savaşı kaybedeceğinizi anladınız diye Hiroşima'ya bomba atıyorsunuz. Oradaki bütün insanları, canlıların tamamını öldürebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu meşru oluyor. Bunların yaptıkları meşru değil diyemezsiniz. O ne kadar meşruysa bu da o kadar meşrudur.
Evet. Evet, tırmandırmakta, gerginliği tırmandırmakta devam ediyorlar ve neredeyse her on yılda bir yeni konsept anlayışları var. Özellikle dünyaya demokrasi yaymak noktasında. Hiroşima'ya atom bombası atıldı ama ardından on bir Eylül meselesi var. O da Amerikan derin devletinin bizzat Orta Doğu'ya müdahale etmek için kendi organizasyonu olarak görülen bir mesele.
Tabii organizasyonuyla.
Burada aslında bir Müslüman üzerinden ya da kim olup olmadığını da bilmiyoruz. Belki Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi ajanı.
Tabii.
Bunun üzerinden bütün İslamiyet'i, bütün İslam dünyasını terörist ilan etmek, bütün İslam dünyasını nasıl ki bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye'nin kurum ve kuruluşlarına türbanlı insan alınmıyorsa yine batıdaki bazı noktalarda özellikle vize noktasında zorluk çıkartmak meselesi gibi durumlara tabi kılıyorsunuz. Ki Sarkozy Fransa'da bildiğiniz gibi güç, göçmenleri aşağıladı, onları kovdu. Böyle bir Batı medeniyetiyle karşı karşıyayız ve az önce de ifade ettiğiniz Birleşmiş Milletler'de koskoca bir buçuk milyarlık bir Müslüman coğrafyası var, bir Müslüman nüfusu var. Orada bir Müslüman temsilcisi yok.
Bulunamıyor.
Nereye kadar devam edecek? Ne olması gerekiyor Avrupa Birliği'nin bunu anlaması için? Bakın medyayla bu işler gitmiyor. Finansal manipülasyonlarla da bu iş gitmiyor. Çünkü zararı kendiniz görüyorsunuz, kendi vatandaşlarınız da görmeye başlıyor. Bir sıkışmışlık hali söz konusu. Hiçbir lider ortaya çıkıp da inisiyatif de alamıyor. Yani işlemeyen çarkı döndürme noktasında hala süratle devam eden bir Batı medeniyeti görüyoruz. Biraz da bu saldırıları aslında kendileri çağırmıyorlar mı? Kendileri çekmiyorlar mı sizin söylediğiniz cümlelere bakılırsa?
Kendileri davet ediyorlar. Şimdi sormak lazım. O sıfır Toyota'ları Türkiye mi verdi onlara?
Hı hı.
Orada resmi geçit yapar gibi D H sıfır Toyota'larla resmi geçit yapıyor. O silahları, o modern silahları kim veriyor bunlara? Türkiye mi veriyor? Kendileri veriyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra ne yapıyorlar? Ondan sonra bundan güya şikayetçi duruma geçiyorlar. Ama asıl önemli olan mesele şu. Türkiye Kıbrıs Harekatı'nı yapmak istediği zaman oradaki Birleşmiş Milletler'de e, uluslararası hukuka göre garantör devlet olması dolayısıyla bir müdahalede bulunacaktı.
Hı hı. Hı hı.
Amerika Türkiye'ye ambargo koydu. Uçaklarımız lastik bulamadığı için kalkamaz hale geldi.
Hı hı.
Peki bu adamlara niye ambargo koymuyor da bu Toyota'lardan, bu silahlardan arındırılamıyor bunlar? Bunlar hala o silahları kullanabiliyorlar. Peki hadi silahları eskiden aldılar. Bu mühima, mühimmat tükenmiyor mu? Bu mühimmatı nereden alıyor bunlar? Bizzat kendileri veriyorlar. Dolayısıyla bu oyundan vazgeçsinler. Biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi bugüne kadar manipülasyonla, medya güçleriyle insanları, dünyayı bir ölçüde, tamamen değil bir ölçüde kandırıyorlardı.
Hı hı.
Ama artık kandırmaları mümkün değil. Bütün insanlar artık gerçek o kadar açık beyan ortaya çıktı ki kimse bunu gizleyecek bir hali kalmadı.
Hı hı. Evet, maalesef.
O bakımdan inşallah bunda da bir hayır vardır. Yavaş yavaş bunların ıslah olmaları için gerçeği biraz anlay, yani gerçeği biliyorlar ama kendi çıkarları doğrultusunda böyle devam etmesini istiyorlardı bu yanlışlığın.
Hı hı.
Bu çifte standardı devam edelim, bu mazlum insanlar ses çıkaramazlar zannediyorlardı. Durum öyle değil. Onun için belki ola ki bu işte bir hayır vardır. seksen dört kişi, yüz kişi belki canını kaybetti ama Fransa'nın şu ana kadar böyle bir emare yok ortada. Konuşmaları bilakis olayı tırmandıracak ifadeler kullanıyorlar.
Evet, oraya da geleceğim, evet.
Ama inşallah akılları başlarına gelir, gerçeği anlarlar. Bu çifte standarttan vazgeçerler. Bu dünyada, şimdi Amerika'ya bakıyorsunuz.
Hı hı.
O insanlara sadece zenci diye sen ikinci sınıf muamele yapıyorsun. Oradaki insanları polisin, ya burada Türkiye'de bir tane Ali Asım, İsmail bilmem ne hikayesine bir kimin öldürdüğü de belli değil. Fırıncı öldürdü, polisi.
Ekmek alan bir çocuk olarak lanse edildi, evet.
Ekmek alan çocuk oldu, bilmem ne oldu. Dünyayı ayağa kaldırdılar. Oradaki suçsuz insanları, yerde yatan insana kurşun beynine sıkıp öldürttürüyor. Medeniyetten bahsediyorlar, insan haklarından, demokrasiden. Bu oyun bitmeli artık. Bu oyun bitmeli. Bunlar anlaması lazım. Anlamazlarsa daha çok musibetle karşı karşıya kalırlar.
Evet, tabii bu oyunu bitirebilmek için özellikle politik aktörlere de bir noktada baskı yapılması lazım. Tıpkı bin dokuz yüz yirmi üçte her daim hükümet deviren, her daim devleti dizayn etmeye çalışan gazetecilerin olduğu gibi aslında o gazeteciler biraz da müspet davransalar, en azından Hollanda, en azından Obama'ya ya da Merkel'e bunun doğru olmayacağı yönünde bir takım cümleler sarf etseler ama medyada onların kontrolünde olduğu için elbette bunu yapamayacaklar ve bir noktada da meydanı boş bulmuşlar ve ilerliyorlar. Az önce DAEŞ'ten söz ettiniz. Keşke mühimmatları, silahları bıraksalar da petrol kuyularını, DAEŞ'in elindeki petrol kuyularını niçin havaya uçurmadıklarını söyleseler.
Tabii. Uçurmadıklarını söyleseler.
E tabii sürekli bir para akışı var, sürekli bir mali destek var orada bir taraftan da böyle kuduz köpek gibi insanların başına bir takım çorap ördükleri söylenebilir. Ve diğer taraftan şu meseleye gelmek istiyorum. Hep bu tip meselelerde aslında Bizim içimizdeki gazeteciler çıkarlar ve Türkiye güvenli değil derler. Fransa'da benzeri oldu. Fransa güvenli değil mi? Niye söylemiyorlar?
Söylemezler çünkü onlar da maalesef biliyorsunuz bu bahsettiğiniz o gazetecilerin önemli bir bölümünün Amerika'dan aylık para aldıkları ortaya çıktı.
Hı hı. Evet.
Bundan yıllarca önce. Kendileri giderler terör örgütünün karargahına, orada resim verirler.
Hı hı.
Poz verirler. Onları güzelleme yaparlar. Oradaki teröristlere güzelleme yaparlar. Ondan sonra da bu yapılan hadiselerde efendim İslami terör, Müslümanlar radikal İslam yapıyor diyerekten bunları söylerler. Ama bütün bunların hepsinin ötesinde bir gerçek var. Dünya sadece Türkiye değil. Dünya artık gerçekleri gördü. Bu zalimlere artık eskisi gibi zulümlerini devam etme fırsatı verilmeyecek.
Evet.
Bunu bilmeleri lazım.
Bir medya grubu başkanı olarak şu soruyu yöneltmek istiyorum size. Bilindiği gibi Fransa'da sosyal medya kısıtlandı. Facebook'a giriş ve çıkışlar noktasında sıkıntı yaşanıyor. Twitter kendini güncelledi. Atatürk Havalimanı'nda saldırı olduğunda Facebook güvende misiniz diye bir link ortaya çıkardı.
Tabii
Benzeri Fransa'da olmuyor. Bunu nasıl yorumlamak lazım efendim?
bunlar da hepsi aynı noktaya geliyor. Bunlar bir hegemonya kurmuşlar.
Hı hı.
Bu hegemonyayı devam ettirmek için bütün argümanları kullanıyorlar.
Hı hı.
Kullandıkları işte Türkiye'de efendim internete giriş yasaklanıyormuş diyerekten her türlü ahlaksızlık orada yapılabiliyor. Her türlü manipülasyon yapılabiliyor. Ona göre oluşturdukları tülörler var, bilmem neler var. Bunlarla her türlü şeyi yapıyorlar. Ama netice itibariyle iş dönüp dolaşıp şuraya gelecek. Bu zulüm artık son bulacak. Bu zulüm devam etmesi mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü insanlık artık gerçekleri görmeye başladı ve insanlık uyandı. Siz gelip Ebu Garip'te insanlara o zulümleri yaptıracaksınız. Bu terör olmayacak. Bu adamın yaptığı terör. O neyse bu da odur. Bunu bir defa iyice bir akıllarına koymaları lazım.
Hem de fersah fersah büyük bir terör.
Fersah fersah ötesi.
Özellikle neredeyse kimyasal silahlar kullanıldı orada. Tamam, bir belki diktatör eliyle kimyasal silah kullanıldı ama yine o desteği veren Amerika Birleşik Devletleri oldu.
Libya'da olan ne? Kaddafi'ye yapılan ne?
Hı hı. Evet.
Sesleri çıktı mı o yapılan hadise karşısında?
Evet.
Hollanda aynısı yapılsa ne olacak? Terör olacak. Ama oradakine yapılırken neredeydin? Tamam o da olmasın, o da olmasın. Hollanda da olmasın ama Kaddafi'ye de olmasın. Yargılanacaksa yargılansın. Mahkum olacaksa mahkum olsun. Cezası varsa neyse onu çeksin. Ama siz gelip orada o infazları yaptırırsınız. O da devlet terörü. Sonra siz Fransa'yı hangi hakla bombalıyorsunuz? NATO karar mı almış da bombalıyorsunuz?
Libya'yı.
Birleşmiş Milletler karar mı almış bombalıyorsunuz? Önce bombalıyorsunuz, arkasından Birleşmiş Milletler'den karar çıkarıyorsunuz.
Karar çıkartıyorsunuz.
Bu zulüm böyle devam edemez. Bu iş artık son bulacak. İnşallah bu hadiseler, bu zulümlerin bitiş noktası olur da bundan sonra hiç kimse bundan zarar görmez.
İnşallah tabii şimdi içeride ve dışarıda bu zulümlerin tekrar Ortada hegemoni altında bulunması için destek olan bir takım işbirlikçiler var. Ne yazık ki onları Twitter adreslerinden görüyoruz. Onlardan bir tanesi belki Eren Erdem'dir, diğeri ise Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Türkiye'deki muhalefeti ve özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu meselelere bakışını nasıl yorumlamak lazım? Kılıçdaroğlu gördüğünüz gibi bunu Orta Doğu'ya, Türkiye'ye yaydı dedi.
Evet. Türkiye'ye şimdi tabii bütün bunların elhamdülillah bu millette sağduyu hakim.
Hı hı.
Görüyorsunuz bu kadar senenin partisi. Genel başkanı değiştiriyorlar, kurultay yapıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Medya güçleri önemli ölçüde var Türkiye'de, bunları destekleyenler var.
Hı hı. Evet.
Ama aldıkları hiçbir zaman yüzde yirmi ikinin üzerine çıkamıyor. Milletin sağduyusu onların önünde gidiyor. Dolayısıyla şimdi söylediği laf ipe sapa gelen bir şey değil. Yani efendim şeyi Fransa'daki olaydan dolayı Türkiye'yi sorumlu tutmak. Ne alakası var? Türkiye ile ne ilgisi var bunun? Irak'ı işgal eden Türkiye mi? Yani Irak hadisesinden dolayı DAEŞ ortaya çıktığı söyleniyor. E, Türkiye'nin ne alakası var burayla?
Hı hı.
Kalkıp da siz bunu bir muhalefet partisi sadece Tayyip Erdoğan'la baş edemiyorsunuz. Kalkıp böyle lüzumlu lüzumsuz laf.
Hı hı.
Bunlar kendilerini artık daha sıfıra doğru götürtüyor. Ve ben eminim ki iki bin on dokuz seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi o yirmili rakamları da zor bulacak. on dokuzlu, on sekizli rakamlara doğru aşağıya doğru iniyor. Bu yaptıkları kendilerini bitirme anlamında. Yoksa bunlara bir puan kazandırmaz. Millet artık gerçekleri görüyor. O bakımdan e, muhalefet Türkiye'de bana göre Tayyip Erdoğan'la çalışıyor. Muhalefet Tayyip Erdoğan'la çalışıyor. <laughs> Yani Tayyip Erdoğan e, böyle bir muhalefet olduğu için arasa bulamaz.
Herhalde arasa bulamazdı, değil mi?
Onun için şükretmesi lazım.
Evet, bir, bir kez daha aslında konunun başlangıç noktasına gelmek istiyorum. Az önce ekranda da gördüğüm gibi İçişleri Bakanı da Fransız İçişleri Bakanı savaştayız ve ödün vermeyeceğiz diyor. Savaş iki devletle karşılıklı olarak çatışma anlamına gelen bir kavram, bir deyim. Burada karşınızda devlet de yok işte. Az önce söylediğim gibi bu terör örgütü üzerinden, bu yapılanma üzerinden aslında oradaki devletleri tamamen dizayn etmek, yine bir kez de olsa orada akan bütün kaynakları kendine çevirme durumu söz konusu var.
Kendine çevirmek. O savaşı biraz önce söylendi. Yani eğer gerçekten siz terörizmle mücadele etmek istiyorsanız bir defa oradaki petrol kuyularının DAEŞ'in emrinde olmasına müsaade etmemeniz lazım.
Hı hı. Hı hı.
DAEŞ'e silah vermeye devam etmemeniz lazım. Bunların mühimmatlarını takviye etmemeniz lazım. O zaman biz sizin samimi, yani DAEŞ mühimmat sıkıntısı çektiği zaman ha tamam Fransa mücadele ediyor bunlar derim. Ama onların mühimmatında bir sıkıntı olmadığı, silahlarında bir sıkıntı olmadığı sürece o petrol kuyularından gelir elde etmeye devam ettikleri sürece benim, ben diyeceğim ve herkes de öyle diyecek ki bunların arkasında Fransa var. Bunların arkasında Amerika var. Bunların arkasında öz cümle Batı var.
Evet, bunların arkasında zaten Tamamen kendileri kurup kendileri oynamışlar. Kendin pişir, kendin ye misali sizin de söylediğiniz gibi.
Kendileri çalıp kendileri oynuyorlar.
Ama tabii destek olan yapılardan da söz etmek lazım. Az önce muhalefetten söz ettik ama bir de medyamızdan söz etmemiz gerekiyor. Bakın Cumhuriyet Gazetesi denilen bir gazete var. Tamamen aslından, bağlamından kopmuş, kime hizmet ettiği işte ortada. Biz de sıklıkla eleştiriyoruz. Yine Fransa ile ilgili bir takım ifadeleri söz konusuydu. Bize yönelik bir tehdit olduğu ya da saldırı olduğu zaman başka başlıklar atılıyor. E, Fransa'da başka oluyor. Bakın bir Fransız televizyon kanalı seksen dört kişinin öldüğü bir son dakika gelişmesini alt yazıyla geçiyor. Ama bizde neredeyse bütün haber kanalları adeta sabaha kadar yayın yaptılar.
Bir de görüntü veriyorlar olabildiğince.
Bir de görüntü geçiyorlar.
Şimdi bu söylediğiniz Cumhuriyet Gazetesi vesaire bunlar artık e, dönemlerini tamamladılar. Şimdi ben önceki gün bir haber veriyor.
Hı hı.
Haberde diyor ki Yargıtay e, şeyle e, tecavüzle e, ha, şeyi hakareti aynı kefeye koydu diye bir haber. Dedim olmaz böyle bir şey. Yani Yargıtay böyle bir şey yapmaması lazım. Nasıl olur bu diyerekten. Haberin içerisinde devam sayfa, birinci sayfada aynen böyle var.
Hı hı.
<clears throat> Devam sayfasına geçiyoruz. Devam sayfasında mahkemenin eşit gördüğü şey, kadın yalan söylüyormuş kocasına karşı. Ona ilaveten e, borçlanıyormuş. Bu bir kusurdur. Bunun gibi kocasının karısını dövmesi de bir kusurdur diyor. İkisi de kusur. Başta birinci sayfada verilen haber ne? Olayın ayrıntısını yazdığı devam sayfasında. Kamuoyunu böyle bu şekilde yanlış bilgilendirmeye, yönlendirmeye, manipülasyon yapmaya yönelik haberleriyle. Onun için bunlar artık ciddiyetlerini kaybettiler. Tirajları da zaten yerlerde sürünüyor. Onun için bu iş tam ömrünü tamamlamıştır. Allah'ın izniyle inşallah çok kısa bir süre içerisinde bunların hepsi gerekli oldukları, layık oldukları noktaya inecekler.
Evet, bir de meseleyi aslında son olarak fazla da sizin vaktinizi almak istemiyorum.
Estağfurullah.
Son noktada, son kertede şunu sormak istiyorum. Fransa Orta Doğu'ya nasıl zarar veriyorsa, Almanya Orta Doğu'ya nasıl zarar veriyorsa, içimizdeki işbirlikçileri de medya vasıtasıyla, borsa vasıtasıyla, finans vasıtasıyla bu ülkenin gündemini değiştirip birilerine bu ülkeyi takoz olarak geçmek dışında neler yapıyor? Yani benzer terörü medyada uygulamıyor mu? Orta Doğu'ya böyle bir müdahale yapılması noktasında.
Aynen söylediğiniz gibi Türkiye'de bakıyorsunuz bu hadiseleri, yani Gezi hadiselerini el altından destekleyenler, onlara lojistik destek verenlere bakıyorsunuz.
Hı hı.
Kendileri diyorlar ki biz bu dönemde, yani AK Parti iktidarı döneminde servetimizi dörde katladık diyorlar. Ama ideolojik bakımdan servetin öncesinde bizim için ideoloji gelir diyorlar.
Hı hı.
Biz Türkiye'de bir eşitlik olsun istemiyoruz. Ayrıcalık olsun. Bizim reyimiz çobanın reyinden farklı olsun.
Bizim sözümüz çobanın sözünden farklı olsun anlayışının devamı için servetimizden de vazgeçer, bu zulmü yaparız diyorlar. Yaptıkları odur. Yoksa olacak şey mi? Yani Türkiye'de durumu görüyorsunuz. Gece saat on ikiden sonra, hatta ben yarımda köprülerden geçerken trafik bitmiyor.
Hı hı.
Devam ediyor. Dur kalk noktasında yürüyor. Bu vaziyette gezi olaylarında ne ultimatom verilmişti? Efendim üçüncü köprüyü yapmayın. Diğer söylemiş oldukları şartlar da havalimanını yapmayın.
Havalimanını yapmayın.
Havalimanını görüyorsunuz. <clears throat> Uçak yarım saat yukarıda iniş için tur atıyor. Bu vaziyet, bunu söyleyen insanların insanlıkla, memleket sevgisiyle en ufak bir alakası olabilir mi? Ülkenizde Türk Hava Yolları ödül üstüne ödül alıyor.
Nükleer silah yapmayın deniliyor. Evet.
Dünyada birinci oluyor. Geliştirmek istiyor. Lufthansa bundan fevkalade büyük rahatsızlık içerisinde. Siz kendi ülkenizin hava yollarının büyümesine karşı çıkıyorsunuz. Ortalığı yakar yıkarız diyorsunuz hava yollarını büyütürseniz. Yeni havaalanı açarsanız, yeni köprü yaparsanız yıkmaya, yakmaya devam ederiz diyor. Başka bir izahı var mı bu yaptıklarının?
Benzeri hidroelektrik santralleri içerisinde geçerli.
Aynı şeyler, hepsi aynı şeyler. Dışarıdan, dış mihraklardan besleniyorlar. Başka hiçbir izahı yok. Ya kafalarını yemişler ya dış mihraklardan besleniyorlar.
Muhtemelen dış mihraklardan besleniyorlar. Peki efendim, aktarmak istedikleriniz, eklemek istedikleriniz var mı bu son gelişmeyle ilgili?
Teşekkür ederim. Hastalıkta önemli olan doğru teşhistir.
Hı hı.
Yanlış teşhis koyarsanız, mide ile alakalı teşhis koyup onu aslında karaciğerinizi rahatsızsa mideyi büsbütün berbat yaparsınız. Onun için doğru teşhis önemlidir. Bu doğru teşhisten de bu zalimler zulümlerinden vazgeçecekler.
Hı hı. Peki.
Bu zulümlerinden vazgeçmedikleri sürece bu iş daha da tırmanacak, daha ileri noktalara gidecek.
Peki efendim, aktardıklarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Akit Medya Grubu İcra Kurulu Mustafa Karahasanoğlu'nu ağırladık ve Fransa'daki meseleleri konuştuk. Aslında son derece çarpıcı cümleler kullandı. Teşhis tedavinin yarısıdır. Teşhisi doğru kur- kurmak lazım ve tedavide yapmak lazım. Ama uluslararası hukuku kendi değerlerinize göre yontarsanız, devletler hukukunu kendi değerlerinize göre yontarsanız, bütün çıkış noktalarınızı sadece kendinize tanzim ederseniz o zaman da biz tasvip etmesek de birileri çıkar ve bunun bedelini ne yazık ki bu şekilde sizlere ödetir. Ana haberde görüşünceye dek Allah'a ısmarladık.